Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün iki video için söz vermiştim ancak Spor Toto videosu biraz gecikeceği için, yani gecikmeyecek, yarın sabah sizlerle olacak. Ama onun öncesinde yine ka-, e, sizlere harika oranlar hazırladım. Bu sefer kapanış oranlarından arkadaşlar. Her zaman yorumlarda belirttiğiniz gibi üstüne üstüne katmaya çalışacağız. Şimdi iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane, hatta parçalara da bölersek on dört tane oran hazırladım. Öncelikle ekranın hemen şurasında dün, e, Excel grubunda neler yapılmış, e, ne olmuş onları görün. Dediğim gibi Telegram grubunda, hani açıklama kısmındaki Telegram grubunda arkadaşlar ücretsiz kupon vermeye başladık. Dün verdik. Bugün devam edeceğiz. Dünkü gelmedi ama gümüşteki geldi arkadaşlar. Ee, Telegram ücretsizdeki gelmedi. Bu şekilde devam edeceğiz. Çok çok daha iyi şeyler yapmayı planlıyoruz. Excel grubunda da listeyi az önce gördünüz. Ee, Umay'ın hazırladığı bir liste. Oğuz'un işleri vardı. Ee, o yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Onlar da canlılarda. Excel grubunun biliyorsunuz ki canlılarını gümüşte veriyoruz. Hemen katıl butonundan gümüşe girip oradan Telegram linkinden katılabilirsiniz. Excel grubu içinde Instagram ya da Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca oranlarımıza geçelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Arkadaşlar ilk oranımızla başlamadan önce kaleminizi kağıdınızı hazırlayın. Çok fazla oran var çünkü. Ee, şimdi ilk oranımız ya da tamamı, vereceğimizin tamamı ilk yarı bir buçuk altından ve ilk yarı bir buçuk üstünden vereceğim arkadaşlar. Oranların tamamı bunlar. Kapanış oranlarına nasıl ulaşabilirsiniz? Bakın uygulama falan kullanmayın. Çünkü, e, kapanış oranlarında uygulamayla geniş ekran arasında fark oluyor. Hemen yine videonun açıklama kısmında tüm linklerin içinde arşiv maçkolik linki var en altta. Orayı kullanın arkadaşlar. Kapanış oranlarında orası en iyisi sonuçları veriyor. Ve şimdi ilk oranımızla başlayalım. İlk oranımız ilk yarı bir buçuk altında bir virgül on altı, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül seksen beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son oynanan üç maç onu ve on ikisi dün gece de dahil, e, karşılıklı gol var bitmiş. Oranımız ne? İlk yarı bir buçuk altında bir virgül on altı, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül seksen beş arkadaşlar. Hemen diğer bir oranımıza geçelim.
Diğer bir oranımız ise yine ilk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi iki, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül elli dört ve iki virgül altmış üç arkadaşlar. Bakın ilk yarı bir buçuk üstünde iki virgül elli dört ve iki virgül altmış üç. Gördüğünüz gibi son oynanan altı karşılaşmanın altısı da karşılıklı gol var bitmiş. Bir de ilk yarı sıfır beş gol üstü bitmiş arkadaşlar. Biz karşılıklı gol varı değerlendiriyoruz. Arada bonuslar vereceğiz. Bakın bonusları da atlamayalım. Arada bonuslar vereceğim. bir, iki, üç tane de bonus oranımız var. Hatta bonus oranlarımızdan bir tanesini hemen sizlerle birlikte verelim. Bakın İlk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi dört olacak arkadaşlar. Bonus bakın bu. bir virgül yirmi dört. Hep birlikte işaretliyoruz. İlk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi dört. İlk yarı bir buçuk üstünde iki virgül kırk altı ve kırk yedi. Hemen bonusa bakın. Toplamda son oynanan karşılaşmaların tamamı iki üç gol bitmiş arkadaşlar. İşte ekranda da görüyorsunuz zaten. Şurada gördüğünüz gibi oranımız ne? İlk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi dört, ilk yarı bir buçuk üstünde iki virgül kırk altı ve kırk yedi. Arkadaşlar bizlere kanalımıza destek olup abone olmayı da unutmayın. Bu arada gördüğünüz gibi yorumlarda belirtin. Dün yorumlarda belirttiğiniz için kapanış oranlarıyla çekiyorum. Kapanış oranlarını nasıl bulabileceğinizi videonun başında söyledim. Şimdi yeni bir oranla devam edelim. Şimdiki oranımız yine ilk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi altı, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül kırk dört arkadaşlar. Son oynanan üç karşılaşmanın üçü de karşılıklı gol var şeklinde bitmiş. Hemen bakın oranımızı tekrar söylüyorum. İlk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi altı, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül kırk dört. Hemen böyleyken devam edelim. Bakın İlk yarı bir buçuk üstünde, bir buçuk altında bir virgül yirmi yedi arkadaşlar. Bakın bir buçuk altında bir virgül yirmi yedi. Hemen işaretliyorum. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül otuz dört ve iki virgül otuz dokuz. Bakın hemen işaretliyorum. iki virgül otuz dört ve otuz dokuz. Toplamda oynanmış sekiz karşılaşmanın sadece arada bir tane Yunan Ligi'nde sekmesi var. sekiz karşılaşmanın sekiz, yedisi de karşılıklı gol var arkadaşlar. Oranımız neydi? İlk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi yedi, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül otuz dört ve iki virgül otuz dokuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenip bizleri desteklemeyi unutmayın. Devam ediyoruz bir başka oranla.
Araya hemen bir bonus sıkıştırmak istedim. Çünkü e, iki K G var ve bir de maç sonucu bir oranımız kaldı. Bonusumuz nedir? İlk yarı bir buçuk altına bir virgül yirmi dört, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül yirmi beş. Tekrar söylüyorum, bunlar kapanış oranı arkadaşlar. Kapanış oranları videonun açıklama kısmında. Tüm linklerin içinde arşiv Maçkolik'ten bulabilirsiniz. Hani videonun hemen yorum yapıyorsunuz ya, bunlar hangi oranlar? Arkadaşlar videoda dört sefer söyledim. İnşallah umarım videoyu tam izliyorsunuzdur. Oranımız neydi? İlk yarı bir buçuk altında bir virgül yirmi dört, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül elli beş. Gördüğünüz gibi son oynanan beş karşılaşmanın beşi de iki buçuk üst şeklinde bitmiş. Şimdi karşılıklı gol varlarımıza devam edelim. Şimdiki oranımız ise ilk yarı bir buçuk altında hem bir yirmi sekiz hem bir yirmi dokuz arkadaşlar. İkisi de olur. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül otuz beş ve iki virgül otuz yedi. Bakın görüyorsunuz. bir yirmi dokuz iki otuz beş, bir yirmi sekiz iki otuz yedi. bir yirmi dokuz iki otuz beş, bir yirmi sekiz iki otuz yedi. Son oynanan dokuz karşılaşmanın sekizi de karşılıklı gol var şeklinde bitmiş arkadaşlar. Hemen buradan da bir bonus oranımıza geçelim. Dediğim gibi bir de son bonus oranımız var. Sizler de o arada ben bunu işaretlerken lütfen ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Excel'leri kullanabilmek için, Excel grubuna gelebilmek için Telegram ya da Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ve Telegram grubunu da unutmayın. Hemen videonun altında oraya katılın ki günlük kuponları ve canlıları görebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk altında bir virgül on yedi diyeceğiz. Bakın bonus oranı veriyorum. bir virgül on yedi. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül doksan diyorum arkadaşlar. Bakın iki virgül doksan. Son oynanan beş karşılaşmanın beşi de maç sonucu bir bitmiş arkadaşlar. Şuradan baktığımda e, favori ev dep fark etmiyor. Sadece bu oran maç sonucu bir bitiyor. Bakın üçe üç otuz beş, e, iki doksan beş, bir altmış altı ne isterseniz var. Hemen webcam'imize geçiyoruz ve diyecek çok fazla sözümüz var aslında arkadaşlar. Videonun sonuna e, sakladık. Dediğim gibi yarın sabah ilk işimiz Spor Toto videosu çekmek. Arkadaşlar elimizden geldiğince en iyi şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerden de beklediğimiz bizlere birazcık destek arkadaşlar. E, desteğinizi esirgemeyin. Yorumlarda, beğenilerde ya da arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla videoları paylaşarak, aynı zamanda kanala abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Şimdi Excel grubundan bahsetmiştim. Umay'ın ve Oğuz'un verdiği listelerden, Umay'ın özellikle verdiği listelerden, Oğuz'un yaptığı canlılarla Excel grubu harika gidiyor. Sizler de abone olmak için zaten söyledim. Telegram ya da Instagram'dan geçebilirsiniz. Gümüş nedir? Bakın gümüşte verilen Canlılar Excel grubundaki canlılar arkadaşlar. Gümüşe katılan dostlarımız hemen oradan Telegram grubuna katılabilirler. YouTube katıldan Gümüş'e abone olabilirsiniz. Daha sonrasında altın ve platin üyeler var. Özellikle platine bu ay çok fazla özen göstereceğiz. Platine mutlaka katılabilirsiniz. Platinde de e, banko tarzda, yani en güvendiğimiz tek maçları paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi bizlere destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bol şans. Tüm kuponlarınızın yeşillenmesi dileğiyle. Hoşça kalın.